Gibi'nin en sevdiğim bölümlerinden birisi 1. sezon 7. bölümdü ve bu bölümde en vurucu dakikalar şüphesiz bu sahnede yaşanıyordu.
28 yaşında değil misin lan? Biz seni 28 biliyoruz ya.
Lan ben de kendimi 28 sanıyorum.
39 yaşında mısın sen?
Öyleymiş abi.
Bölümün başında İlkkan babaannesini kaybediyor ve ölmeden önce kendisine bir mektup bıraktığını öğreniyordu. Yılmaz'ın bu mektubu okumaya başlamasıyla birlikte babaannesine dair bir takım sırları keşfeden İlkkan aynı zamanda kendisinin de evlatlık olduğunu öğreniyordu. Tüm bunların üstüne mektubun arasından çıkan fotoğrafta doğum tarihini yanlış bildiği gerçeğiyle yüzleşiyordu. Bu oldukça çarpıcı bir gerçekti. İlkkan kendisinin 28 yaşında olduğunu sanıyordu ama tam 11 yıl daha yaşlı, 39 yaşındaydı. Dizi içerisinde absürt olayların etrafını sarmasından kurtulamayan Yılmaz yine bu durumu hayretlerle karşılayan bir tepki vermekten kendini alamıyordu.
Hiç mi anlamadın oğlum? İnsan bilir ne yaşadığını ya. Yaşarken anlamadın mı sen ne kadar yaşadığını ya?
Abi anlamadım, ne bileyim yani.
Evet, dizi absürt bir kurgu içeriyordu ve günlük hayatımızda kendisini olduğundan 11 yıl genç sanan bir insanla karşılaşamazdık. Ama bence bu absürt durumun altında felsefi bir sorgulama yatıyordu. Gerçekten bir insan ne kadar yaşadığını bilemeyebilir mi? Ve benim bu videoyu hazırlama sebebim buna cevap aramak. Oldukça iddialı bir söylem gibi gelebilir ama sanırım İlkkan bu konuda haklı olabilir. Bu düşünceyi daha derinlemesine incelemek için gelin yaşamaya, yaşlanmaya ve tüm bunların zihnimizdeki algısı üzerine biraz konuşalım. Yaşadığın hayatı hatırlamaya çalış. 20 yıl yaşadın. Eğer şimdi ölseydin hayatının hangi kareleri gözünün önünden geçerdi? Geriye dönüp baktığında neleri hatırlayabilirdin? Ya hatırlayamadıkların, asıl onlara ne oldu? Nerede onlar? Yok mu oldular? Öldüler mi? O zaman aslında yaşarken bir yandan ölüyor mu insan? Hatırlamaya değer anılarım benimle yola devam ederken hayatımın büyük bir kısmını oluşturan sıradan anlara ne oldu? Ben 20 yıl yaşadım mı yoksa 20 yıl öldüm mü? Bu paragrafı 20. yaşımı doldurduğumda, yani bundan 4 sene önce telefonumun notlar uygulamasına kaydetmiştim. Ömrümde 2 dekat yol almış olmama karşın geriye dönüp baktığımda neredeyse hiçbir şey hatırlayamıyor oluşumun etkisi beni bunlara yazmaya itmişti sanırım. Gelelim bugüne. Geçen aylarda denk geldiğim Flu TV bölümü geçmişte içimden geçen bu düşünceleri toparlama ihtiyacı hissettirdi.
Şimdi ben de mesela 49 yaşındayım. YouTube videoları yapıyorum ya.
Bir şey söyleyeceğim. Fiziksel olarak 86 yaşında olmak mental olarak da öyle olduğun anlamına gelmez ki. Çünkü aslında mental olarak yaşını hissetmezsin.
İnsan mental olarak yaşını hissetmez.
Çocuk ya da büyük değil, kimse mental olarak yaş hissetmez. Fiziğin sana bazı şeyleri hissettirebilir.
Öyle mi?
Evet, kesinlikle öyleydi. Mesela 35 yaşında hissetmek diye bir şey var mıydı? Ya da 25 yaşında hissetmek. Ne kadar zaman geçerse geçsin büyüdüğümüzü kavrayamamak bu yüzdendi belki de. Tek yönlü bir zaman yolculuğunun zorunlu yolcularıydık. Ancak kat ettiğimiz mesafe Bütünüyle anılarımızda yer edinmediği gibi bize kaç yaşında olduğumuzu hissettirecek bir sezgi de sunmuyordu. Bu durum hepimiz için geçerliydi. Yaşamımızın büyük bir kısmını unutuyor ve her zaman sadece şimdiyi hissedebiliyorduk. Düne bakıyorum sanki büyük bir boşluk. Geleceği düşünüyorum, yaşanması olası olaylar bütünü. Bana sunulan sadece şimdinin detaylarını hissedebilmek ki onu da iyi becerebildiğimi söyleyemeyeceğim. Geçen yıl bugün ne yaptığınızı hatırlamaya çalışın. Ya da daha rastgele bir tarih vereyim size. 7 Şubat 2021'de neredeydiniz? Ne yapıyordunuz? Hava nasıldı? Yanınızda kimler vardı? Endişeli miydiniz? Mutlu muydunuz? Eğer bu tarih sizin için özel bir gün değilse bu söylediklerimden hiçbirini hatırlayamayacağınızı tahmin ediyorum. Öyle ki o tarihte çekilmiş bir fotoğrafınız ya da videonuz yoksa dün sabah ne yediğinizi bile size söylemeyen hafızanız sizi yine yarı yolda bırakacaktır. Bu durumda o geçmiş günlerde var olduğunuza dair elinizde herhangi bir kanıt kalıyor mu? Hafızalarımız bir sürü karanlık kesintilerle dolu ve bu haliyle pek güvenilir oldukları da söylenemez. Tamam, sinir bozucu bir durum gibi gelebilir ama bu durum hepimiz için sağlıklı bir işleyiş. Çünkü tüm o geçirdiğimiz yılların en ince ayrıntılarıyla zihnimizde biriktiğini ve önemli önemsiz tüm kısımlarıyla yer kapladığını bir hayal eder misiniz? Bu hayalinizi kolaylaştırmama izin verin çünkü yaşadığı hiçbir günü unutmayan, hatta en ince ayrıntılarıyla hatırlayan birilerini tanıyorum. Hafızam video kasetleriyle dolu sanki. Her günü sabah kalktığım andan akşam yatana kadar hatırlıyorum. Bu sözleri söyleyen Nima Weise hipertimezi sendromuna sahip ve kendisiyle aynı tanıyı alan dünyadaki 62 kişi gibi son 15 yılın her gününü hava durumuyla, giydiği giysilerle, trende nerede oturduğu bilgisiyle hatırlayabiliyor. 20 yıldır ne yaşadığına dair geriye dönüp baktığında hayal kırıklığına uğrayan benim, 80 yıllık ömrünün göz açıp kapayıncaya kadar sürdüğünü iddia eden yaşlı amcanın ya da 10 yıl fazla yaşadığını hissedemeyen İlkkan'ın aksine Nima'nın oldukça zengin bir anı dünyası var. Hipertimezi son derece üstün otobiyografik bellek olarak da biliniyor ve bu insanlar yaşam deneyimlerini olağanüstü biçimde canlı detaylarıyla hatırlayabilme yeteneğine sahipler. Oldukça nadir bu insanların bizden çok daha avantajlı olduğunu düşünebiliriz. Ama durum kesinlikle öyle değil. Mesela dünya üzerinde ilk kez hipertimezi tanısı alan Jill Price sürekli bastırılamaz anı akışına maruz kaldığını ve kontrol edilemez bu yaşam deneyiminin kendisi için tamamen yorucu ve katlanılmaz olmaya başladığını ifade ediyordu. İrili ufaklı yaşadığı her olay bundan sonraki hayatında sırtlamak zorunda olduğu zihinsel bir yükten ibaretti. Price çoğu durumda mevcut veya gelecekteki olaylara odaklanmakta zorlanıyordu. Çünkü genellikle geçmişi tekrar tekrar yaşamakla meşguldü. Bizim hafızamız ise bu sendromluların aksine ömrümüzün oldukça büyük bir kısmını adeta yaşamamışızcasına unutmamıza yol açan devrelerle donatılmış. 20 yaşında yazdığım satırları tekrar okuduğumda hafızamda simüle ettiğim yaşam yolculuğumu bir köprüye benzettim.
Bu kurgusal bir hayat köprüsüydü. Öyle bir köprü ki her adım attığımda ayak tabanımla temas eden parça uçurumdan aşağı süzülerek kayboluyordu. Önümdeki basamakla ayak tabanımın temas ettiği sihirli zaman dilimi ise bu dünyayı deneyimleyebildiğim biricik şimdiki zamandı. Bir basamak diğer basamağa geçmemi sağladıktan hemen sonra görevini tamamlamış oluyor ve o basamağa tekrardan ulaşmak benim için imkansız hale geliyordu. Hayat köprüsünde an dediğimiz bu minicik deneyim basamaklarına basarak ardıma bakmadan ilerledim ve uzun zaman sonra arkamı dönüp baktığımda birkaç basamak parıltısı dışında hiçbir şey göremiyordum. 10 yıllardır tükettiğime emin olduğum yaşam sanki bir rüya gibiydi. Arada sırada bulunduğumuz yaşa bir anda nasıl geldiğimizi hayretlerle karşılıyoruz ya. İşte arkamı dönüp baktığımda hissettiğim hayret aslında bunun bir yansımasıydı. Ve İlkkan galiba haklıydı. Yıllar hissedilmiyordu. Yaşama hipertimezikler gibi kusursuz kayıt cihazlarıyla gözümüzü açmadık. Ama bu hiçbir şeyin zihnimizde yer edinmediği anlamına gelmiyor. Bizler, yani dünyadaki 62 kişi dışında kalan kısım, seçici kaydedici bir hafıza sistemine sahibiz. Yani geçirdiğimiz günleri kaydetmeden önce zihnimiz onları hatırlamaya değer mi filtresinden geçiriyor. Eğer olumlu yanıt alırsa da onu dostlarımıza anlatacağımız anılardan biri olması için özel bir yerde muhafaza ediyor. Bir olayın hatırlamaya değer olup olmaması ise direkt olarak duygularımızla ilişkili ki bundan önceki videomda bahsetmiştim. Duygulanım içermeyen herhangi bir an zihninizden silinip gitmeye mahkumken pozitif veya negatif duyguyla iliştirilmiş deneyimleriniz kalıcı anılarınızın arasında yerini alıyor. Çok mutlu olduğunuz zamanları rahatlıkla gözünüzün önüne getirebildiğiniz gibi çok korktuğunuz veya acı çektiğiniz zamanları da hatırlamakta zorluk çekmezsiniz. Bu durum bize şu sonucu veriyor. Hayat gerçekten anlardan ibaret. Tüm yolculuğumuzun sonuna geldiğimizde, arkamıza dönüp baktığımızda yaşam tablomuzun renklerini sadece acı tatlı deneyimlerin yansıttığı birkaç renk oluşturacak. Ve eğer yaşamımızın kendi açımızdan çok hızlı geçtiği fikrine sahipsek şapkamızı önümüze alıp düşünmemiz gerek belki de. Hatırlamaya değer anlar yaşamadığımız, her bir günümüzün diğeriyle aynı olduğu hayatlara kendimizi hapsedersek, yaşam yolculuğunun sonunda elimizde monoton bir resimden başka ne kalabilir?